Yeni bir bab başlığı, 100 nolu bab başlığı, Babun Da'vetil Yahudi ve Nasara. Yahudilerin ve Hristiyanların çağrılması, onlara yönelik davet. Yani bu çağrı İslam'a çağrı. O yüzden davet dediğimiz zaman, tebliğ dediğimiz zaman İslam'a çağrı, İslam'ı anlatmak anlaşılır. Dolayısıyla bir kavram olarak davet, Müslüman olmayan kitlelerin İslam'a çağrılması ki müminler üzerinde temel sorumluluktur. Yani biz öyle bir geçmişin devamıyız ki hayatını bunun üzerine kurmuş. Yani ne kadar coğrafyası genişlerse genişlesin, bana bu kadar coğrafya yeter dememiş. Çünkü derdi coğrafya değil. Derdi diğer coğrafyalardaki henüz İslam olmamış olan kimselere daveti ulaştırmak, tebliği ulaştırmak, onları Allah Azze ve Celle'nin dinine çağırmak. Bu vesileyle İslam genişledi. Yoksa diğer coğrafyalara gidelim, onların yeraltı, yerüstü zenginliklerini sömürelim diyen Batı'nın bir yayılma politikasıyla hiç ilgisi olmaz, alakalı dahi değildir fetih hareketi. Ne insanların yeraltı, yerüstü zenginliklerini amaç edinir, ne de onları kendine benzetmek, kültürlerini, dillerini vesaire yok etmek gibi bir amaca asla yönelmez. Böyle bir şey aklından dahi geçirmez. Nitekim yüzyıllardır İslam'ın hükmettiği coğrafyalarda insanlar yine kendi kültürlerini, kendi dillerini, kendi yaşam biçimlerini korumuşlar. Sadece Allah Azze ve Celle'nin içlerinden o da gönlü olanlar, istekli olanlar, heves edenler Müslümanlaşmışlar. Böyle bir süreç. O yüzden bu bir davet ve tebliğ sorumluluğu. Ama diyeceksiniz neden kılıç kullanılıyor, neden iş savaşa dönüşüyor? Daha önceki derslerde de konuştuk. Bu sorumluluğun müminlerce yerine getirilmesini kılıçla engellemeye çalışanlar, şiddetle bunun önünü kesmeye çalışanlar olduğu zaman bu gündeme geliyor. Yoksa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, işte görüyorsunuz hadislerde okuyacağız, elçisini gönderiyor ve sadece çağrıda bulunuyor. Yani Allah'a, İslam'a çağırıyor. Bu gönderdiği elçiler ile, fakat Resulullah'ın elçisini katlettiler. Mute'de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bir barış elçisi olan ve İslam'ı paylaşmak üzere, anlatmak üzere gönderdiği elçiyi mektubunu yırtıp kendisini de orada Şurahbil adındaki yönetici katletti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine ordu gönderdi. Elçisinin katledilmesi üzerine Mute'ye. Bu anlamda bir süreç işliyor. Müslümanlar Farslıların, Fars diyarının sınırına geldikleri zamanda orada Farslıları ve Farslıların melikini, yöneticilerini bizim sizin topraklarınızda, bizim sizin zenginliklerinizde, mallarınızda, mülklerinizde hiçbir gözümüz yok. Biz sadece Allah'ın dinini anlatmak istiyoruz. Allah'ın dinini paylaşmak istiyoruz. Önce size anlatalım. Kabul ederseniz ne güzel, mülkünüz de saltanatınız da sizin olsun. Ama kabul etmezseniz o zaman bizimle halkın arasına girmeyin. Biz Allah Azze ve Celle'nin dinini tebliğ etmek üzere insanlara, şehirlere, insanların arasına dağılalım, anlatalım, paylaşalım. Sizin yine yönetiminiz, neyse devletiniz, her şeyiniz kalsın. Ama dediler ki buna da müsaade etmeyiz. Siz bu toprak, bu sınırdan içeri giremezsiniz. O zaman müminler diyorlar ki toprak, yer Allah'ın yeri, toprak Allah'ın toprağı, arz Cenab-ı Hakk'ın arzı. Bizim bu coğrafyaya girmemize mani olamazsınız. Bu coğrafyadaki insanlar Allah'ın insanları, Allah'ın yarattığı kimseler. Bizim onlara Allah'ın mesajını ulaştırmamıza engel olamazsınız. Dediler ki oluruz. Bizim bedenlerimizi çiğnemeden buradan geçemezsiniz. Cesetlerimizi çiğnemeden geçemezsiniz deyince başka yol bırakmadılar. Onlar da dediler ki illa cesetlerinizi çiğnememiz gerekiyorsa çiğneriz. Çünkü biz Allah'ın kullarına Allah'ın mesajını ulaştırmakla yükümlüyüz. Bunu kesinlikle engellemeye ve aleyhimizde şiddet kullanarak önümüzü kesmeye kalkarsanız biz o zaman yolumuzun önüne çıkan bir eşkıyayı kendi malımızı, kendi canımızı korumak pahasına bile olsa savaşırız. Yani Allah'ın Resulüne adamın biri gelip dedi ki karşıma birisi çıktı. Dedi ki ver bana malını. Ne yapayım? Allah'ın Resulü dedi ki verme. Vermemelisin. Malının hürmetini Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği korumalısın. Dedi ki adam ya bana kılıcını çıkarırsa arayta in kateleni. Adam benimle savaşmayı göze alsa malımı benden kapmak için. Allah'ın Resulü dedi ki yine verme. Ne yapayım? Fakatilhu, sen de onunla savaş.
Allah Allah! Şimdi bakın, malımızı korumak uğruna savaşmak zorunda kalıyoruz. Neden? Karşı tarafın savaşı dayatmasından ötürü. Aynı şekilde bizim insanlara Allah'ın dinini anlatmak, inancımızı paylaşmak, bu bizim hürriyetimiz. Cenab-ı Hakk'ın bize sağladığı, her insana sağladığı, bugün dünyada bütün insanların kabul ettiği bir özgürlük bu. Bunun kısıtlanması, bunun zorla, baskıyla, silahla kısıtlanması tepki görür. Benzeri bir tepki görür. Dolayısıyla müminlerin gösterdiği tepki o reaksiyondur. Karşı tarafın başlattığı şiddete karşı. Fetihler böyle gerçekleşti. Yoksa İslam elçilerinin önünlerini kesmeselerdi bu türden bir mesela Kadisiye Savaşı olmazdı. Nitekim Kadisiye'de de İslam elçisi orada o zaman oradaki komutana, adını unuttum şimdi, benzeri üç teklif sunmuştu. Ya Müslüman ol ya da önümüzden çekil, insanlara İslam'ı anlatmamıza engel olma ya da bizimle savaş. Üç seçenek. Dolayısıyla davet bunun primer, ilk basamağı ve barışçıl. Kimseye baskı vesaire uygulamadan anlatmak üzere. Kafirler niye savaştılar madem derseniz, onlar da diyorlardı ki siz gelip burada İslam'ı anlatırsanız, insanlar Müslümanlaşırsa bizim onların üzerine kurduğumuz, yani kendi halkımız üzerine kurduğumuz zulüm otoritesi bir süre sonra yıkılır. Kureyş'in dün Hazreti Peygamber Mekke'de İslam'ı anlatırken gördüğü, algıladığı tehdit neydiyse diğer insanlar da bunu algıladılar. Yani İstanbul'a İslam elçilerini sokmaz iken tebliğ yapmak, davet etmek üzere. Fars diyarına İslam elçilerini sokmaz iken davet yapmak, tebliğ yapmak üzere aynı algıyla, aynı çekinceyle. Çünkü İslam'ın girdiği yerde insanlar, tüccarlarının bile uğradığı yerde, Uzak Doğu'yu hatırlayın, İnsanların Müslümanlaştığı bir hak dinden bahsediyoruz. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu çağda da artık iletişim ve bilgi çağı olarak her eve kolayca Müslümanların uzandığı internet vesaire üzerinden ve hızlıca bir Müslümanlaşmanın inşallah yaşandığı bir dönemdeyiz. Artık kılıçlarla değil, siteler bloke edilerek, engellenerek haklarından gelmeye çalışıyorlar. Ön yargılar ile, terör ve benzeri yaftalar ile hakla hakkından gelmeye çalışıyorlar ama وَيَأْبَ اللّٰهُ يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ. Onlar Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar ama وَيَأْبَ اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ. Allah da nurunu tamamlamaktan gayrısına yanaşmıyor.
Babu da'vetil Yahudi ve Nasara. Yahudilerin ve Hristiyanların çağrılması. Dolayısıyla bu başlık bize bu süre devam eden bir süreci hatırlatıyor. Hazreti Peygamber Yahudileri davet ediyor muydu? Ediyordu. Yer yer Müslüman oluyorlar mıydı peyderpey? Oluyorlardı. Bizim Yahudilere bakış açımız nasıl? Davet hususunda belli bir stratejimiz, belli bir hedefimiz, dillerini öğrenerek, müşterek mesailer, iletişim hatları kurarak içlerinden kalbine, yüreğine vefa göstereceklerin Müslüman olması için belli bir çalışmamız, çabamız var mı? Kopmuş gibiyiz böyle bir düşünceden. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davet hedef kitlesi içerisinde varlar. Olmayan yok zaten. Paganlar da var, müşrikler de var, Yahudiler de var, Hristiyanlar da var ve hepsine kendileriyle uygun bir iletişim hattı kurup onları içlerinden dediğim gibi hayır sahibi olanlar. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah'ın kendilerinde hayır bildiklerinin Müslüman olabilmesi için vesile ve sorumluluk, vesile arayıp sorumlulukla sürecin yönetilmesi. Dolayısıyla bu Resulullah'tan bize kalmış bir ödev. Hazreti Peygamber'in nasıl gönderdiği elçiler vardıkları yerde biz Allah'ın Resulü'nün Resulüyüz diye kendilerini ifade ediyorlardı. Hazreti Ömer kadınların yanına Resulullah'ın emriyle gidince nasıl inni Resulü Resulillahi, ben Resulullah'ın Resulüyüm diye gitti. Bizler de Resulullah'ın Resulü'nün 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 Resulü olarak artık kaçıncı göbektensek Allah'ın elçisinin Allah'tan getirdiği mesajın insanlara ulaşmasında sorumluluk sahibiyiz ve bu bizim üzerimize bir görev. Bundan müstahni kalamayız, büyük vebal olur. Hayatı boyunca Resulullah'ın yaptığı ve uğrunda nice eziyete maruz kaldığı bir şeyi unutmuş bir ümmet olmak, bu damardan kopmuş bir ümmet olmak, sınırları içerisine hapsolup batılı devletlerin ve anlayışların yaklaşımıyla sınırlardan ibaret ülkelere dönüşmek ve coğrafyaları ulus devletler olarak sabitlemek, böyle bir algı mümine, Müslümana yakışmaz. Müslümanların zihin dünyasında bütün coğrafyalara uzanan ve en ücra yerde bile eğer zulüm varsa, eğer kula kulluk varsa, eğer Allah'a şirk koşuluyor ise oralara ulaşıp oralardaki insanları sadece Allah'a, sadece Yaradan'a kulluk hususunda uyarıp, hatırlatıp, ikaz edip ve onların da bu özgürlüğe kavuşmasını sağlamak. Hatta la tekune fitne. Fitne kalmayıncaya kadar Allah Azze ve Celle yolunda, uğrunda canla, başla çaba ve gayret göstermek bu müminlerin temel sorumluluğu ki biz böyle bir ecdadın çocuklarıyız. Bunu dünyada en geniş coğrafyada en uzun zaman yapabilmiş bir geçmişin onuruyla, gururuyla ama bir o kadar da sorumluluğuyla geçen yad ettiğimiz fethin ruhu da bu, amacı da bu, bize bıraktığı miras olarak da sorumluluğu da bu. Sadece bir övünç olarak değil, aynı zamanda bir sorumluluk olarak hem kendi sathımızda muhafaza etmek hem de tekrar bu sathı ait olduğu asla döndürmek için insanların tekrar barış ve esenliğin yeryüzünde hakim olabilmesi için büyük bir gayret ve çaba ile eski günlere dönebilmek, bütün ümmet el birliğiyle izzetine, onuruna sahip çıkabilmek ve kafirlerin işgalini, bu fiili olmasa da özde işgalini, yani ele geçirilmiş yurtlarını tekrar kendilerine, öz sahiplerine kavuşturabilmek için ümmetin gençliği fethin ruhuna bu nazar ile, bu bakış açısıyla sahip çıkmalı. Ve sonrasında da kaldığımız yerlerden devam etmeli. Nerelerde kaldıysak, Viyanalarda kaldıysak Viyanalardan. Yine aynı bakış açısıyla insanların ne yurduna, ne toprağına, ne yeraltı ne yerüstü zenginliklerine, hiçbir varlıklarına göz dikmeden sadece Allah'ın mesajını insanlarla paylaşmak, esenliği, barışı, selameti insanlara ulaştırabilmek, kula kulluğun ve zulmün her çeşidinin sonlandığı bir ideal uğruna ki Allah Azze ve Celle bunu bize temel bir sorumluluk olarak yükledi. Bunun ilk adımı davet. Davet barışçıl bir çağrı. Eğer davetin önü şiddet ile kesilirse o zaman davet kılıcını çeker ve bu şiddete haddini bildirir. Bu tepkisel bir şeydir. Asla İslam şiddeti amaç edinen ve şiddeti birinci derecede kendisine araç edinen ve şiddet ile baskıyla insan devşiren bir algı, bir düşünce, bir yaklaşım, bir sistematik asla değildir ve hiç olmamıştır. Babu da'vetil Yahudi ve Nasara. Yahudilerin ve Hristiyanların davet edilmesi babı. Ve ala ma yuqatiluna aleyhi.
وَمَا كَتَبَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem ila Kisra ve Kaysara ve davati qabla'l qitali. Yahudilerin ve Hristiyanların çağrılması ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ne üzere, yani hangi durumda, hangi biçimde bunlarla kıtal olunabileceğine dair açıklama. وَمَا كَتَبَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Kisra'ya ve Kayser'e yazdıkları وَالدَّعْوَةِ قَبْلَ الْقِتَالِ ve kıtal öncesi davet aşaması. Dolayısıyla demin vurguladığımız boyut davet birinci aşamadır. İnsanların hakka, hidayete çağrılmaları ve burada insanlar muhayyerdirler. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Kıtal ne zaman gelir? Kıtal davetin önü kesilirse, davete karşı şiddet kullanılırsa savunma esaslı olarak gelir. 2780 nolu hadisteyiz. Haddesena Ali ibnül Ca'di, bize Ali bin el-Ca'd anlattı diyor İmam Buhari. Akhbarana Şu'betu, bize Şube haber verdi. An Katadete, o da Katade'den. Kâle, dedi ki, Semi'tu Enesen, ben Enes'i işittim. Radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Yekulu, diyordu ki, Lemma araden nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme en yektube iler Rumi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rumlara mektup yazmak istediğinde qîle lehu, ona denildi ki innehum la yekra'ûne kitaben, onlar bir mektubu, hiçbir mektubu okumazlar. İlla en yekûne mahtumen, eğer mühürlü değilse, eğer üzerinde bir mühür vurulmamış ise okumazlar ya Resulallah, ciddiye almazlar, geçerli görmezler diye hatırlattılar. Bu yani o dönem var olan, ki bunlar büyük devletler ve var olan bir iletişim ve diplomasi usulü, üslubu var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hatırlatılınca Dememiş ki ya biz şimdi onlar öyle diyor diye onlar böyle bir iletişim dili kullanıyor, böyle bir üslup kabullenmişler diye mühür mü edineceğiz? Bizde yok öyle bir şey dememiş. فَاتَّخَذَ خَتَمًا. O zaman bir yüzük edinmiş. Salat ve selam üzerine olsun. Min fiddatin, yüzükten bir, gümüşten bir yüzük edindi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle üzerine kazdırdı. En üstte Allah Azze ve Celle'nin lafzını, bir altında Resul lafzını, en altta da kendi adını koydu. Aşağıdan yukarıya doğru okunacak şekilde Muhammedun Resulullah. O yüzden hattatlar istifleme yazıda alttan yukarı doğru istiflerler yazıyı. Hazreti Peygamber'in yüzükteki bu koyduğu esas üzere Allah'ın Resulü Allah Azze ve Celle'nin üstte adının kalması için alttan yukarı doğru sıraladı ifadeyi Muhammedun Resulullah. Bunu nakşetti yüzüğünün üzerine üç kelime olarak ve onunla mühürlemeye başladı gönderdiği mektuplarını. فَاتَّخَذَ خَاتَمًا مِنْ فِضَّةٍ, gümüşten bir yüzük edindi. فَكَأَنِّي أَنْظُرُ إِلَى بَيَاضِهِ فِي يَدِهِ. Ravi diyor ki, yani Enes bin Malik, şu an böyle gözümün önüne geliyor. O yüzüğün beyaz parıltısını görür gibi oluyorum dedi Enes bin Malik radıyallahu anh. وَنَقَشَ ف۪يهِ, oraya nakşetti. Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür ifadesini oraya nakşetti diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Bu mektup ile bahsettiğimiz husus Rumların İslam'a davet edilmesi. Dolayısıyla da Kayser'e yazılan mektubun mühürlenerek kendisinin barışçıl ifadelerle, esenlik dolu bir yaklaşım ile akledip hakka ve hakikate yönelmesi için bir tebliğ ve davet. Bu ilk aşama demin konuştuğumuz gibi. Sıradaki hadise sonraki dersimizde geçelim. Burada vaktimizi doldurduk. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.